İlkokuldaydım o zamanlar. Henüz Almanya'ya taşınmamış Türkiye'de yaşıyorduk. Evimizin alt tarafında babamın hem arkadaşı hem de sürekli görüştüğümüz komşumuz vefat etmişti. Kızı Ebru'yla yaşıttık ve arkadaştık. O kadar iyi bir adamdı ki öldüğüne inanamıyordum. Cenazesi eve gelmiş, ailesi ve yakınları yüzüne bakıyorlardı. Çocuk haklı işte. Onlar bakarken ben de baktım. Yüzü sapsarıydı. Yanlış mı görüyorum diye tekrar tekrar baktım. Günler sonra öğrendim ki kansermiş ve sarılık olduğunda vefat etmiş. Mahalle mezarlığına gömülmüştü. Birkaç hafta sonra mezarlığa yakın oturan bir komşumuza gitmiştik annemle. Mutfak camı mezarlığa o kadar yakındı ki vefat eden abinin mezarını net görebiliyordum. Annem ve komşumuz onun hastalığından bahsediyorlardı. Ben camdan mezarına bakarken birden mezarın başında beyaz kıyafetleriyle ve sapsarı yüzüyle bana baktığını gördüm. Çok korkmuş ve günlerce ağlamıştım. O günden sonra ölen birine bakamaz oldum. Senin de anlatacak bir hikayen varsa yorumlarda yazmayı unutma. Bekliyorum.